Ve YouTube videosu çekiyoruz. Kuzen geldi. Ama bundan çekmeyeceğiz. Merhaba. <laughs> Bugün
Oğlum benim bacağım çıkıyor. Geldim sonunda.
merhabalar. Bugün soda çekiyoruz.
Oğlum sen erkek misin?
Bayağıdır çekmiyoruz. <laughs> Sen yürü git. Lan. <laughs>
La git la.
Yürü git. Tamam bak sana çekmeyeceğiz. Ya.
Abi geldiler abi.
<laughs> Attım yüzünü.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ver bakalım.
Kıracaksın şimdi.
Bugün sana tekleyeceğiz şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum?
İkisi de yakıldığına göre şunu, bunun ikisi.
Bak bekle bak şöyle yapacağız.
Devam ediyoruz şu an.
Açtık arkadaşlar.
Açtık. Al şunu, az önce patladığı gibi. Az önce. <laughs> At şimdi.
3, 2, bak ver. Tek bir bak.
Tek mi bilemeyiz.
Bak geğirme challenge.
Sen git.
Geğirme mi yapıyorduk ama ve lakin varsa bu işte bu hayır.
Sonuna kadar geğirmeyeceğiz, her zamanki gibi gebereceğiz ama geğirmeyeceğiz.
Bak teklemeyen.
Traktör tekerleği.
Tamam hadi.
<laughs> Tamam.
3.
Kimse <laughs> abi bağlamaz. Abi ben kaçarım.
Tamam sus.
Abi sen kaçıyorsun.
3. <laughs>
3, 2, 1.
Hadi yarış yapak.
3, 2, 1.
2 yarış yapak. Tükürme lan. Hadi yarış yarış. 3 2 1 başla. Bitti.
<laughs> Her zaman gibi en iyi benim.
Nasıl sen şöyle?
<laughs>
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar.